Evet arkadaşlar, cemiyetleri anlatmaya devam ediyoruz. Zararlı cemiyetlerden bahsetmiştik. Şimdi yararlı, yani milli cemiyetlerden devam ediyoruz. Şimdi bu milli cemiyetlerden biri Trakya Paşaeli Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti. Trakya'nın Yunanistan'a katılmasını önlemek amacıyla Edirne'de Cafer Tayyar Paşa'nın katkılarıyla kurulmuştur. Osmanlı, şimdi bu cemiyet Osmanlı Devleti'nin parçalanması durumunda bölgede ayrı bir devlet kurma amacı taşır. Yayın organı da Ahali Gazetesi. Yani bu Osmanlı'dan ayrı farklı bir devlet kurma peşinde değildir bakın. Burada bir yanlış anlaşılma oluyor zaman zaman. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti Osmanlı Devleti'nin parçalanması veya yıkılması durumunda bölgede ayrı bir devlet kurma amacı taşır dedik. Ve bu derneğin, bu cemiyetin yayın organı da Ahali Gazetesi'dir. Gene sevgili arkadaşlar, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti var. Bu cemiyet de Ermenilerin faaliyetlerini önlemek, Ermeni devletini kurulmasını engellemek ve bölgeden göçü önlemek, göçü durdurmak amaçlarıyla İstanbul'da eski Beyrut valisi İsmail Hakkı, eski Hicaz valisi Mahmut Nedim, Bayezid mebusu Şefik, Diyarbakır mebusları Zülfü ve Feyzi ve bir de Cevat Bey tarafından kurulmuştur. Erzurum ve Elazığ'da da İstanbul'da kurulmuş. Erzurum ve Elazığ'da da ne yapmıştır? Şubeler açmıştır. Erzurum şubesi 4 Mart 1919'da Cevat Bey, Cevat Dursunoğlu, hani Erzurum Kongresi sırasında da yerini Atatürk'le Rauf Orbay'a devredenlerden biridir. Cevat Dursunoğlu Bey tarafından açılmıştır. Hadisat ve Le Pays, Fransızca Le Pays yani ülke yayın organları olup bu şeyin de baş yazarları da Süleyman Nazif'tir sevgili arkadaşlar. Bu Hadisat ve Le Pays'in baş yazarı. Bir diğer cemiyet İzmir Müdafaa Hukuki Osmaniye Cemiyeti. Yani İzmir Osmanlı Haklarını Savunma Cemiyeti. İzmir'in Türk olduğunu dünyaya kanıtlamak ve bu konuda Paris Barış Konferansı'nda gerekli girişimlerde bulunmak amacıyla kurulmuştur. Cemiyet bir müddet sonra Reddi İlhak Cemiyeti'ne katılmıştır. Demek ki bir de ne varmış? Reddi İlhak Cemiyeti İzmir ve yöresinin Türk olduğunu ve Yunanistan'a bağlanılmaması gerektiğini yayın yoluyla ve direniş hareketleriyle anlatmak amacıyla kurulmuş cemiyetlerden biri de İzmir Reddi İlhak Cemiyeti'dir. İstihlası Vatan Cemiyeti var. Manisa'nın Yunanlar tarafından işgalini önlemek amacıyla ne yapmıştır? Kurulmuştur. İstihlası Vatan Cemiyeti Manisa ve çevresinin Yunan işgaline uğramasını önlemek amacıyla kurulmuştur. Bir başka cemiyetimiz Trabzon Muhafazayı Hukuki Milliye Cemiyeti.
Bu Trabzon Muhafaza-i Hukuki Milliye Cemiyeti de Trabzon ve çevresinin Rumlara verilmesini ve Pontus Devleti kurulmasını önlemek amacıyla 12 Şubat 1919'da Nemlizade Sabri, işte Eyüpzade İzzet, Murathanzade Ziya gibi işte Müftüzade Hacı Mehmet gibi kişiler tarafından kurulmuştur Trabzon Muhafaza-i Hukuki Milliye Cemiyeti sevgili arkadaşlar. Bir diğer cemiyetimiz Kilikyalılar Cemiyeti ya da Adana Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti. Bu cemiyetin tüzüğünde amacı Adana, İçel, Maraş ile bu bölgeyi komşu Ayıntap eski adıyla Antep yani, Antakya, İskenderun, Beylan ve Reyhaniye'de nüfusun %90'ını oluşturan Türkleri temsil etmek ve buraları Osmanlı Devleti'ne bağlılıklarını kuvvetlendirmek amacıyla gerekli çalışma ve yayınlarda bulunmak olarak açıklamıştır bu cemiyet amacını. İstanbul'da kurulmuştur. Çukurova bölgesinin Türk olduğunu, Fransa'nın egemenliğine girilmeyeceğinde ne yapmıştır? Savunmuştur sevgili arkadaşlar. Bir diğer cemiyetimiz Milli Kongre Cemiyeti. Şimdi bu Milli Kongre Cemiyeti bölgesel değildir, ulusal bir cemiyettir. 1918'de partiler üstü bir teşkilat olarak kurulmuştur. Vatanın haklarını ve yararlarını koruyacak yolları ve araçları sağlamak, Türkler hakkında yapılmakta olan propagandalara yayın yoluyla karşı koymak amacıyla kurulmuştur. Ve bu Milli Kongre Cemiyeti'nin kurucusu da kimdir? Göz doktoru Doktor Esat Işık'tır sevgili arkadaşlar. Ve daha önce de söylemiştik, ilk kez Kuvayi Milliye tabirini de kullanan bu cemiyettir. Milli Kongre Cemiyeti'dir. Gene bir başka cemiyet Vahdeti Milliye ya da Milli Blok. Bu da 1919 yılında kurulmuştur. Cemiyetin amacı milli bir blok oluşturmak. Yani bölgesel değil, gene ulusal kurtuluş. Onun için yani milli bir blok oluşturmak üzere faaliyet gösteren cemiyetlerden biri de Vahdeti Milliye ya da Milli Blok Cemiyeti'dir. Şimdi tabii bunların dışında bir de gizli istihbarat faaliyeti yürüten cemiyetler var. Bunlardan biri Mimmim grubu, işte Karakol Cemiyeti gibi cemiyetler var. Şimdi bu Mimmim Müdafaa-i Milliye terkibinin baş harflerinden oluşmuştur. Mimmim grubu. Yani Müdafaa-i Milliye İstihbarat grubudur. Müdafaa-i Milliye Teşkilatı 1920 yılının Nisan ve Mayıs ayları içerisinde İstanbul'un Topkapı semtinde kurulmuş gizli bir örgüttür arkadaşlar. Mimmim grubunu diğer İstanbul'daki gizli gruplardan ayıran bir özellik vardır. Bu da diğer gruplar İstanbul'dan Anadolu'ya silah, cephane ve subay kaçırma işleriyle meşgul olurken sadece Mimmim'e aynı zamanda ne görev verilmiştir? İstihbarat görevi verilmiştir. Ve bu Mimmim grubu 5 Mayıs 1921'de Fevzi Çakmak'ın önerisiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından resmiyet kazanmış bir istihbarat örgütüdür, istihbarat grubudur. Karakol Cemiyeti ise sevgili arkadaşlar Bu ateşkes anlaşmasının mütareke günlerinin başlarında İttihat ve Terakki liderleri Enver ve Talat Paşa'nın talimatlarıyla kurulmuştur. Cemiyetin ilk baştaki amacı liderleri yurt dışına çıkmış İttihat ve Terakki mensuplarını İtilaf devletleri ve İstanbul hükümetleri tarafından uygulanması beklenen tutuklama, işte baskı politikalarına karşı bir arada tutmak. Cemiyetin kurucuları eski İAŞ Nazırı Kara Kemal, işte Albay Kara Vasıf, Albay Galatalı Şevket, Binbaşı Ali Rıza gibi ikinci derece İttihat Terakki'nin ikinci dereceden yöneticilerinden, ikinci dereceden mensuplarından oluşuyordu. Karakol Cemiyeti İstanbul'un işgaliyle birlikte elemanlarının İngilizler tarafından tutuklanmasından sonra büyük darbe yemiş ve heyeti temsiliyenin emri üzerine örgüt ortadan kaldırılarak yerine Zabitan grubu ve şey kurulmuştur. Mimim örgütleri kurulmuştur. Bu sevgili arkadaşlar Zabitan grubu ve Mimim örgütlerinin neyin yerine kurulmuş? Gizli Karakol Cemiyeti'nin yerine kurulmuş. Şimdi Karakol Cemiyeti'nin Üsküdar Şubesi sorumlusu Erkan-ı Harp Kaymakamı Muğlalı Mustafa Bey önceki deneyimlerinden de yararlanarak örgütü yeniden toparlamış ve adını değiştirmiş. İşte Zabitan koymuş. Grup Karakol Cemiyeti'nin bir uzantısı olmakla birlikte yeni bir örgütlenmeye gitmiş. İşte bazı bünyesel değişikliklere uğramıştır ama Ankara ile ilişkileri de 1927 Ekim 1920'den sonra başlamış. Fakat bu Zabitan grubunun da Karakol Cemiyeti'nin bir devamı olması dolayısıyla biraz böyle temkinli yaklaşılmış. Yani işte eski İttihatçılar falan kurmuş ya. O yüzden de bunların eski İttihatçılardan oluşması ve İttihat o şeyin karakolun devamı olması ne yapmıştır? Ankara tarafından bu cemiyetin sıkı bir denetim altına alınmasına sebep olmuştur. Tabi arkadaşlar burada Kurtuluş Savaşı'nda sadece Mimim grubu, işte Karakol Cemiyeti ya da Zabitan Cemiyeti yok. Kurtuluş Savaşı döneminde adı kayıtlara geçmiş veya geçmemiş birçok gizli grup kurulmuştur. Adı kayıtlara geçen geçmeyen bir sürü gizli grup vardır. Bunlardan mesela bazıları Moltke, Hamza, Güneş, Felah Vatan, Köfte, Namık vesaire bir sürü isim alan böyle gizli gruplar, gizli örgütler var sevgili arkadaşlar. Evet, bu dönemde bu cemaatlerin dışında, cemiyetlerin dışında neler var? Aras Türk hükümeti var. Şimdi bu Aras Türk hükümeti Iğdır ve Nahçıvan havalisi yeni bir Ermeni mezaline uğramamak için 3 Kasım 1918'de Emir Bey Ekberzade'nin başkanlığında Iğdır'da bir hükümet kurdu. Iğdır'da Aras Türk hükümetini kurdu. 18 Kasım 1918'de yayınlanan beyannamede Aras civarında bulunan 1 milyon Müslümanın hukukunun muhafaza edileceği ve savunulacağı ifade edilmiştir. Hükümet 18 Ocak 1919'da Cenubi Garbi Kafkas Hükümeti Muvakkatı Milliyesi'ne katılmıştır sevgili arkadaşlar.
Demek ki bir Aras Türk hükümeti var. Bir diğer hükümet gene bu dönemde kurulan Ahıska hükümeti. Ahıska hükümeti de 29 Ekim 1918'de başkanlığını Ömer Faik Bey'in yaptığı şeyi kurdu. Ahıska hükümeti muvakkatasını kurdu. Ahıska hükümeti muvakkatası kuruldu. Hükümet Halil Bey'in liderliğinde Ardahan'da iki kongre gerçekleştirmiştir sevgili arkadaşlar. Bir diğer şeyimiz şuramız Kars İslam Şurası. Şimdi Türk ordusunun 1914 sınırlarına çekileceğini duyulması Kars'ta ne yapmıştır? Heyecana yol açmıştır. Türk ahali Ermeni kıyımına maruz kalmamak için Wilson prensiplerine dayalı bağımsız bir teşkilat kurmaya karar vermiştir. Ve 5 Kasım 1918'de Piroğlu Fahrettin Erdoğan'ın başkanlığında işte Ali Rıza Ataman, Haliloğlu Muhlis, Orenburglu Mamiloğlu, Tevhiddin Bey ve Kepenekçi Emin Ağa tarafından Kars İslam Şurası kurulmuştur. Şura yöneticileri Sancak'ta teşkilatlanmak üzere 5 Kasım 1918'de 1. Kars Kongresi'ni, 30 Kasım 2 Aralık 1918 tarihleri arasında da 2. Kars Kongresi'ni gerçekleştirdiler. Bu kongreler teşkilatlanmayı hızlandırıp kuvvetlendirirken aynı zamanda da hareketin yayılmasına da ne yaptı? İmkan tanıdı sevgili arkadaşlar. Şimdi teşkilatlanma faaliyetleri halkın bilgi yoluyla bilinçlendirmesine bağlı olduğundan Batum'da yayınlanan Sadai Millet hareketin sesi ve resmi yayın organı haline getirildi. Demek ki Kars'taki resmi yayın organı, hareketin sesi hangisi? Batum'da yayınlanan Sadai Millet gazetesi. Tabii bu Sadai Millet gazetesinin yanında Erzurum'da çıkarılan Albayrak ve gene Trabzon'da çıkarılan İstikbal gazeteleri de ne yapmıştır? Destek vermiştir. Şimdi İngiliz, Ermeni, Gürcü ittifakının planları teşkilatları birleşmeye zorluyordu. Yani burada bir İngiliz, Ermeni ve Gürcü ittifakı var. Bunlar da teşkilatları birleşmeye zorluyordu. Esasında birleşmeye yönelik ilk adım da Ardahan'da atıldı. Kars Şurası'nın işini kolaylaştırdı bu Ardahan Kongresi ve merkezi hükümet yolundaki yürüyüşü biraz daha hızlandırdı. 17-18 Ocak 1919'da Kars'ta son ve büyük kongre gerçekleştirildi. Kongrede şuralar hükümet çatısı altında birleştirilerek teşkilatlanma faaliyetleri zirveye taşıdı. Cenubi Garbi Kafkas Hükümeti Muvakkatı Milliyesi, yani geçici Milli Güneybatı Kafkas Hükümeti kuruldu. Hükümet Başkanlığına Cihangirzade İbrahim Aydın Bey seçildi. Ve aynı gün 18 maddelik Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edilerek devlet olmanın şartları yerine getirildi. Yani Kars'ta biz ayrı bir devlet kurduk.
Güneybatı Geçici Milli Kafkas Hükümeti adıyla ve başkanlığına da Cihangirzade İbrahim Aydın Bey getirilmiştir. 18 maddelik Teşkilat-ı Esasiye Kanunu yani anayasasında hazırlamış. Böylece devlet olmanın şartlarını da yerine getirmiştir. Fakat Kars'ta kurulan bu devlet çok uzun ömürlü olmamıştır. 13 Nisan 1919'da sevgili arkadaşlar İngilizler Gürcülerin de desteğiyle Kars'ı işgal etmişler ve mütareke döneminde kurulan bu ilk bölgesel hükümete son vermiş. Hükümet üyelerini de Malta'ya sürgüne göndermişlerdir sevgili arkadaşlar. Demek ki burada mütareke döneminin ilk bölgesel hükümeti İngiliz-Gürcü İttifakı sonucunda sona ermiş. Kars işgale uğramış ve oradan sonra hükümet üyeleri de ne yapmıştır? Malta'ya sürgüne göndermiştir sevgili arkadaşlar. Evet, milli mücadele döneminde kurulan cemiyetlerden, bölgesel hükümetlerden, gizli faaliyet yürüten derneklerden, cemiyetlerden bahsettik. Ve bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.